Efendim, Türk savunma sanayisinde gururlandıran bir gelişme daha yaşandı. Türkiye'nin gökyüzündeki gücü Bayraktar Akıncı taarruzi insansız hava aracı ilk atış testini başarıyla geçti. Bayraktar Akıncı TİHA'nın ilk atış testine projeye liderlik eden Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'in yanı sıra Baykar Genel Müdürü Haluk Bayraktar da katıldı. Test için Akıncı Uçuş Eğitim ve test Merkezi'nde bulunan Roketsan ekibine Roketsan Yönetim Kurulu Başkanı ve Roketsan Genel Müdürü liderlik etti. Daha önce birçok testi başarıyla gerçekleştiren Türkiye'nin ilk insansız taarruzi hava aracı olan Bayraktar Akıncı ilk atış testi için kanat altındaki salanlarında Roketsan tarafından milli olarak geliştirilen 2 adet akıllı mühimmat ve ilk kez kullanılan bir adet mini akıllı mühimmat T adlı akıllı mühimmatlarıyla havalandı. Mühimmatı uçuş test kampanyasının ilk uçuşu Akıncı PT-3 ile 17 Nisan'da icra etti. 21 Nisan'da mühimmatlı ikinci test uçuşu yapıldı. 22 Nisan tarihinde ise ilk atışlar gerçekleştirildi. Farklı platformlara uyumlu olarak geliştirilen TİHA'larda 30 kilometre üzerinde menzil kabiliyeti, zırhlı ve zırhsız araçlar, binalar ve su üstü hedeflerine karşı da kullanılabilme özelliğine sahip.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.